Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'a ya gelebilir değil de yani bence alınmalı dediğim bazı futbolcuları göstereceğim. Ama bu part bir yani bir iki tane gösteririm. Şimdi Rodezaf'tan bir tane buldum. Malum bu takımla ikincilik takımı. Bakın şunu buldum. Tim Timothée Nkada. Bakın otuz bir maçta on yedi golü var. beş asist ve bir sarı kartı var. Sarı şeyine bakalım. Yaş yirmi beş. bir seksen santrafor. Ve Fransa'nın U yirmisinde oynuyor. Sol kanat, sağ kanat, santrafor oynayabiliyor. Ama bu çocuk bence iyi. Biraz da kam bak Kamerun'u buradan da bakabilirsiniz. Sağ ayak. Bunu almaya çalışan alsın. Bunun çok fazla golleri var. Ama daha genç yani. yirmi beş yaşında. Asist, asisti fazla. Girdiği maçta fazla. Bakın gösteriyorum. elli yedi golü var. Toplam elli yedi golü var. Ama bu takımda elli yedi golü var. Daha yirmi beş yaşında bu. Bilmiyorum, alacak olan alacak olan alsın yani. İyi verim yapıyor. Güzel top. Şu bir tane daha göstereceğim. Ama bu da o bu da orta saha oyuncusu. Ya bir dakika. Ay, başka bir yere girdim, pardon. Mesela bu Luca Zidane alınabilir. yirmi yedi yaşında kaleci. Bu hiç fena değil ama. Bunun birkaç skillsini izledim ben. Bu futbolcu kaleci. Bakın. Lucas Zidane baktım. Ka- bu sefer kare bakacağız. Şampiyonlar Ligi kupası var. UEFA kupası var. Ve bir nokta elli milyon değerde. yirmi yedi yaşında. Granada'dan bulduk. Real Madrid'de oynadığı da var. En fazla iki milyon yapmış. Bir verimlere bakalım. Ay çıkıp durma be. Bakayım. yüz otuz üç maçta yüz kırk beş gol yemiş. Ama La Liga ikide ama kırk iki, kırk iki tane maçı golsüz bitirmiş.
Bu gruplarda ikinci lig takımında kırk bir maçta kırk yedi gol yemiş. Ama on dört ama on dört maçta da adam gibi kurtarmış. UEFA Gençlik Ligi'nde de on altı maç on altı maça gitmiş. Toplam yirmi bir gol yemiş. Ama dört tanesi dört tanesini yememiş. Ya dört maç yememiş yani. La Liga'ya bakalım. on maç oynamış. On, bak on maç. on yedi sadece on yedi gol yemiş. Bir maçta bir maçta golsüz geçirmiş. Şu promosyon La Liga'ya bakalım. Bakın sekiz maç sekiz gol ama üç maçta gol yemediği maç var. yedi, burada da yedi maç altı gol yemiş. iki tane iki tane golle golsüz tamam. iki tane maçı da golsüz tamamlamış. Ya işte böyle gençler. Daha bu tarz bazı şeylerin daha gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenin. Hedefim şu anlık. Bakın şeyimi de gösteriyorum. Kanalımı da gösteriyorum. Ay bir dakika. Bir dakika. Yani kısacası bu benim. Bay Para J K. Bu benim. Bunlar benim. Anladınız? Abone, aboneme bakalım hazır isterseniz. yirmi abonem var, on dokuz videom var. on dokuz videoda yirmi abone almışım. Shortslarım var. Oynatma listeleri, gönderiler falan filan zırt pırt. Neyse hadi gençler. Hadi görüşürüz.